Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ile Kerem Bürsin hakkında aşk iddiaları doğru çıktı. El ele görüntülerden sonra barıştılar. Bu kez doğrulandı arkadaşlar. Hande Erçel ile Kerem Bürsin barıştığı bir mekanda hayranları tarafından görüntülenmiş ikiliden Bürsin kapşonuyla yüzünü gizlemiş oldu arkadaşlar. Erçel ise kahve alır almaz araca dönmüştü. İlişkilerinin bir şans daha verdikleri konuşulan Hande Erçel ve Kerem Bürsin cephesinden bomba bir haber geldi. Sosyal medya platformlarından yer alan haberlere göre Kerem Bürsin ile Hande Erçel barıştı. Kanalımda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kanalımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.